Günün anlam ve önemine binaen yarın memleketin dört bir tarafında Öğretmenler Günü kutlanacak. Sevgili Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam, biricik önderimiz, yegane rehberimiz, baş öğretmenimiz Hazreti Muhammed aleyhisselamın bin dört yüz küsür sene evvel çölün ortasında dişsiz mi bir insan onu kardeşleri yerdi diyor ya şair. Kardeşin kardeşi parçaladığı, babaların öz evlatlarını diri diri toprağa gömdüğü, cehaletin zirve dönemde yaşadığı bir zaman diliminde insanlığa İslam'la, Kur'an'la gelen, Kur'an'ı insanlığa öğreten Hazreti Muhammed Aleyhisselam'a salatu selam olsun. Kardeşlerim, mübarek Peygamberimizin bize emaneti Hazreti Kur'an'dır. Şöyle bir devir düşünün. İnsanlar öz çocuklarını diri diri toprağa gömüyorlar. Zina aklınıza gelebilecek en alçak şekilde işleniyor. İçki deseniz insanların evlerinde öyle tekel bayilerden falan almıyorlar. İnsanların evlerinde şarap küpleri var. İçkinin, zinanın, kumarın, katilliğin, her şeyin yaşandığı bir devrede Mevla-i Müteal rahmet peygamberini gönderiyor. Hükmü kıyamete kadar baki kalacak Kur'an-ı Azimuşşan'la gelen Hazreti Muhammed Aleyhisselam, ona vahyedilen Hazreti Kur'an'ın ilk emri. Ey insanlar! Birbirinizi öldürmeyin, çocuklarınızı diri diri toprağa gömmeyin değil, İçki içmeyin değil, zina etmeyin değil, kumar oynamayın değil. İlk emir, İkra bismi rabbikellezî halak. Sadece ikra değil. Burası mühim. Sadece ikra diye anlayanlar efendim bir nesli ziyan ettiler. Diploma peşinde okuyun okuyun diye diye bir nesli harap ettiler. İkra, okuyun. Bismi rabbikellezî halak. Yaratan Rabbinizin adıyla okuyun. Besmelesiz okumayın. Besmeleyle okuyun. Allah'ın adıyla okuyun. Okuyun fizik kitabını. Okuyun, öğrenin fizik kanunlarını. Ama onu halk eden Hazreti Allah'ı unutmadan, onu hatırlayarak okuyun. Okuyun. Hesabı kitabı size öğreten Hazreti Allah'ın matematik ilminde size verdiklerini, öğrettiklerini okuyun. Kimya okuyun.
Hasılı astronomi okuyun, tıp okuyun. Ama bütün bunları okurken yaratan ve yaşatan Hazreti Allah'ı unutmadan, sizi yoktan var eden, sizi annenizin rahmine babanızın sulbünden bir damla su olarak döküp o suyu bir çiğnem et parçası halinde ona kemikle beraber şekil veren ve daha sonra dokuz ay on günlük bir sürecin neticesinde dünyaya sizi getiren Hazreti Allah'ın kudretini görerek okuyun. Okuyun, okuyun. Küllü şeyin yusebbihu bihamdi rabbihi. Allah'ı zikreden yaprakları, taşları, dağları, ağaçları görerek okuyun. Kış geldiğinde bembeyaz bir örtüyle yeryüzünü kefenleyen, bahar geldiğinde yeryüzünün üstündeki o kefeni kaldırıp renk renk çiçekler açtıran Hazreti Allah'ın kudretini okuyun. Eğer Bismi Rabbikellezî halak olmazsa Müslümanlar, yaratan Rabbinin adıyla olmazsa okuma, tabiat ananın varlığı demeye başlarsın. Tabiat bunu kendi kendine yapıyor demeye başlarsın. Ona bir takım bahaneler uydurmaya, Allah dememek için şimdi ellerinden gelen bütün gayreti gösteriyorlar ya, o Bismi Rabbikellezî halak olmazsa onlara uyarsın. Rabbim muhafaza buyursun.